Ona da ya yalancı olur mu? O iki tane patatesi sen de.
O istersen ya.
Bir tane aklı geldi benim.
Orada yıkayarak alışkanlık yapıyor abi. Ver onları yıkasınlar bir. Sıcak sıcak.
Böyle poşetler beyaz poşet.
Patlar diye korkuyorum.
Yok böyle Orada iki tane koy buraya.
Sercan.
Günaydın, mutlu hafta sonları. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir.
Ya da aç koyayım.
Deniz levreklerimiz var.
Patlamasın.
Palamutlarımız var.
Patlamaz yani patlayacak.
İbrahim abi fark eder mi ikisini bir
Kalkanlarımız.
Yok, hayır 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 hayır.
Turbo fish boy boy iki iki buçuk kilo, bir buçuk kilo.
Ne olacak? Burada bunun hepsini katlaması restoran da yapmalıyız.
Kırlangıçlarımız da var, çok güzel.
Biraz
Muhteşem buğulamalık, çorbalık, ızgaralık, şişlik. Evet, güzel iri palamutlarımız var. Tane yüz elli lira. Deniz levreklerimiz var orijinal. Boy boy dört, dört kilo, iki kilo.
Bunların hepsi yeri var.
Fener balıklarımız var. Platoluk mezgit var. Barbun var. Kalkan var. üç kilo dört yüz gram diri balıklarımız. Sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti. Taze hamsi var, günlük hamsi. Evet, tekirlerimiz var. Porsiyon çupralar, deniz levrekleri, boy boy, Norveç somonu var. Zargana var.
Bıçak kaşık bir şey olmaz.
Sardalya var. Sarpa, eşkina. Evet, tam bir Şampiyonlar Ligi. Yok yok, her şey var. Maşallah.
O adamı vereceğiniz mi şey erkekler restorana?
Dört tane buraya, sekiz tane restorana, üç kol yer.
Yok abi, ben geldim şöyle.
Tamam mı? Aha.
Nasıl yapacağız?
O sana söyleyeyim. Tezgah yaptım. Satış yapmışlar.